Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarının değerli emekçileri, kıymetli yol arkadaşlarım. Basınımızın değerli emekçileri, Konfederasyonumuzun Türk İş ile hükümet arasında bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde geçerli olmak üzere imzalanan Kamu Kesimi Toplu İş Sözleşmesi Çerçeve Protokolü iki sıfır sekiz iki bin yirmi beş tarihinde imzalanmıştır. Bu protokolle birlikte altı yüz bin kamu işçisi hak ettiği ücret zamlarını aldı. Sendikamız KOPİŞ, örgütlü olduğu kamu iş yerlerinde birer birer sözleşmelerini imzalamaktadır. Ancak ne yazık ki Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı kendisine bağlı bulunan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarını kamu çerçeve protokolünün dışında tutmak istiyor. Vakıflarda çalışan arkadaşlarımızı altı yüz bin kamu işçisinden ve otuz bin üzerindeki Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çalışanından ayırmak istiyor. Onlara memurlara verilen yüzde on bir artı yüzde yedi oranında zam uygulamak istiyor. İşte biz bugün burada bu haklı ve meşru davamız için toplandık. Sendikamızın aldığı karar gereğince ülkemizin dört bir yanındaki bin üç Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nda bugün itibariyle greve çıkıyoruz. Ancak biz bugün burada sadece ücret artışı talep etmek için değil, yıllardır görünmezden gelinen emeğimiz, alın terimiz ve fedakarlıklarımız için hakkını almak için. Bizler Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarında görev yapan emekçileriz. Depremde ilk sahaya çıkan, pandemide evinden çok vatandaşı gören, kısıtlı bütçelerle milyonların derdine derman olmaya çalışan birer neferiz. Vatandaşın en çaresiz anında yanında olan, yirmi dört saat esasına göre görev yapan, hafta sonu bile evini görmeden yardıma muhtaç kesimlerinin sorunlarını çözmeye uğraşan birler neferleriz. Ama bugün bizim derdimizi dinleyen kimse yok. Bizler kamu çerçeve protokolündeki zam oranları bile çok görülüyor. Oysa ki önceki iki sözleşme döneminde bu oranlar hiç tereddüt edilmeden kabul edilmişti. Soruyoruz, şimdi ne değişti? Ne acıdır ki bu ülkenin dört bir yanında görev yapan altı yüz bin kamu işçisi ve Aile Bakanlığı bünyesindeki otuz bin çalışanın kamu iş protokolü hak ettiği yalnız sadece vakıf çalışanlarının üvey evlat muamelesi gördüğünü görüyoruz. Oysa bu sözleşme işletme toplu iş sözleşmesidir ve Türkiye genelinde bin üç vakıf çalışanını ilgilendirmektedir.
Biz bu görevi sadece ücret için yapmadık, yapmıyoruz. Ama bu hakkımız olanı istemeyeceğimiz anlamına da gelmiyor. Bizler yoksulun umudu, afetzedenin dayanağı, sistemin sessiz kahramanlarıyız. Bugün hak ettiğimiz ücretleri alamadığımız için greve gidiyoruz. Çünkü bizler geçinemiyoruz, değer görmüyoruz, yok sayılıyoruz. Ve buradan sesleniyoruz. Bizi yok sayan hiçbir sözleşme ve protokol geçerli değildir. Bizi hesaba katmayan hiçbir yönetim bu veballa ayakta duramaz. Bu grev bir çığlıktır, bu grev bir hatırlatmadır. Biz varız, biz güçlüyüz, biz biriz. Biz KOP-İŞ Sendikası çatısı altında örgütlü, bilinçli ve kararlıyız. Emeğimizin hakkını alıncaya dek bir adım geri atmak yok. Zafer direnen emekçinin olacaktır.